Hepinize yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün HomekoWorld'ün ödüllü betasındayız. Sizlere bundan bahsetmek istiyorum. 2 gün sonra yani Cuma gün artık official açılacak. Official'a 2 gün kaldı. Herkes PK'sını atıyor, NP'sini kasıyor ve sürpriz ödüllerden faydalanmak için elinden geleni yapıyor. Ben hemen slotlardan bahsedeceğim sizlere. Slotlar ne atar, ne verir bunlardan bahsetmek istiyorum. AP slotu okçuların böyle vazgeçilmez slotudur aslında. Burası coin atmakta. Biz de sarı peri çektik ve Noah SC bastık. Bir tane keseceğim. Ne attığına bakacağım. Aslında bir tane de auto mining çekelim. Hemen bunu da kırdıralım ki uzaktan toplasın. Bu arada boosted auto mining'leri de alabiliyorsunuz. Tertemiz buradan da rahatlıkla mining farmınızı atabiliyorsunuz. 7K 7K para geliyor buradan. Hemen bakalım. Ama bu Noah SC ile ve sarı peri ile bu kadar geliyor. Yüksek bir oran. 7K işte ezik seviyesi için iyi aslında. Diyelim kardinale gittiniz. Kardinaller ne atıyor hemen bakalım. Kardinale tabii birisi. Daha beta'da bile adamlar kase atıyorlar birbirlerine. <laughs> Süper. Süper ötesi. Yani beta'da niye kase atarsın? <laughs> Zaten iki tane slot var. Burası da para atan bir slot. Ne kadar atıyor? Bakalım. Burası da 15K para atıyor. Aa, çok fazla atıyor. Başka ne atıyor? Aynen yan boostları da atıyor gene. 12K attı, 15K attı, 12K, 14K. Gayet iyi bence. Drop şeyleri, para oranları yüksek. Bunlar Forgotten slotları. Sadece bu server'a özel var. Bu slotlarda yan boost, yan best dropları var. Bunların dropları ayrıca 5'er K'lık coinlerden de atıyor. Buralarda güzel drop elde ediliyor Forgotten slotlarında. Ama parası az dediğim gibi. Bu arkadaş da slot denemeye gelmiş büyük ihtimal. Similodonlar. Bunlar okçuların vazgeçilmez slotu. Bu slot kağıt atıyormuş. Kağıt attığı için parayı biraz düşük tutar. Bayağı bir düşük hatta 600 atıyor. Zaten yani perimeri her şey bastık nasıl 600 atıyor? Tabi burada upgrade scroll atıyor. Drop'u var. Ondan dolayı bu şekilde 2.58 bu jewelleri atıyor. Buradan da 4 oranla diğer taşları, kağıtları atmakta. Haunga slotlarına bakalım. Haunga slotlarında gold coin vardı eskiden. Aynen 0.20 oranla gold coin var. 7K bir para atıyor. Hemen bakalım. Bunlar da para slotuydu herhalde değil mi? Aynen para slotu ama kötü. 7K bayağı bir kötü. Garunalar mage slot olmuş. Mage slot olması dışında sorun yok. Bunları mageler kesiyordu eskiden de zaten. Bir bakalım. 14K para attı ve 6K canı var. Mageler bunları var ya tozunu attırır. Bir bakalım tekrar.
17K para atıyor. Ash Knight'lar sadece FP falan atıyor herhalde. Dur bakayım. Aa, bunlar da mage slot olmuş. Nasıl olacak? Bunları görmemiştim ben. Bunlar sanki eskiden sadece FP atıyordu diye hatırlıyorum ben. Yine FP falan atıyor. Ama para slotu haline de getirmişler sanki. Bakalım bunlardan ne kadar? 18K'da bundan geldi. Oo. Ne olacak? Mageler yaşadığı zaman her yerde mage slotu var. DTK'lar var. DTK mele slotu. Bundan kağıt atıyordu sanki bol bol. Bakayım, yok, bu da aynen para slotuymuş burası da. 16K para attı. Bir de buna bakalım. Devamında 16K attı. 14K attı. Bu da güzel. Bu da iyi bir slot. Bir merak ediyorum ya. Apos değil de. Apos'ta da aynen coin slot olması lazım. Bir tanesini keselim sizle beraber. Sanki Apos biraz daha zor kesilecek ama bakayım 20K para atıyor. O da güzel para atıyor. Ama deri slotu hem daha hızlı kesiliyor hem de Priestler falan daha rahat kestiği için bence daha az ama can olarak daha iyi. 21K canı var. Buraya bakalım hemen. 14K canı var. Gene aynı şekilde burası da coin slotu. Hemen şöyle sıkalım. İki tane attık ölüyor zaten. 18K'da burası atıyor. Artı Salamander stafflar atıyor. Bunlar güzel paraya NPC'de satılıyordu eskiden 400-500K'ya. Bunun parası da güzel. Bakın buraya 14K mı dedim ben? 18K atmış arkadaşlar. 18K fazla. Buraya bir tane BP bırakabilirsiniz. Slot rahatlıkla döner. Hatta bir arkadaşınız daha varsa 2 BP bırakırsınız tek slota. KS değmezsiniz. 10'ar K 10'ar K para gelir. Hem ikinizin üstü de hemen dolmaz. Bayağı bir de staff birikmiş olur. Mana masrafınız da çok olmaz diye düşünüyorum. Bu slotta mantıklı. Uruk slotlarına bakmak istiyorum. Mage slot olmuş Uruk Tron'da. Ben bunları niye şey hatırlıyorum? Burada eski DD'ler atabiliyor. Bir tanesini keselim buradan gene. Kaç para gelecek onu merak ettim. Hemen. 13K attı. Burası mageler için tamam güzeldir ama çok da tavsiye etmedim sanki. Başka Uruk-hai'ler var mı? Uruk-hai'ler ne slot olmuş? Bunlar da mage. Bunları mageler kesiyor. Okçular sadece Similodon falan mı kesecek? Biraz haksızlık olmuş. Buraları zaten biz mage ile mi dönüyorduk eskiden? Hiç hatırlamıyorum ki. Mage farm atıyorduk sanırım burada. Uruk-hai'ler de 17K para atıyor. Bunları mageler. Acaba iki tane mage Nova ile bunları tekleyebilir mi? Sanki tekler gibi ya. 3K 3K vuramaz mı? Bence vurur. 5K 2'ye böl. Hadi 10K 10K gel veya 9K 9K geldiğini düşün. Bir slottan 45K geliyor. 30 saniyede çıksa bu slot. Dakikada 90K, saatte 5M kasar burası. 12 saatte 60M para yapar. Kişi başı.
12 saatte 60'am. Yani hesaplarım yanlış değilse bence bu da gayet iyi bir para. Başlangıçta yapılabilecek farmlardan birisi. Manuel teleport slotları var. Bunlarda da melee, okçu ve mage olarak ayrılmış durumda. Şurada okçular var. Hemen bunlara da bakalım. 4500 canı var yaratıkların. Tabii bu burada biraz aynen bakın gold coin attı bir tane. Burada biraz ne oldu? İnternetimiz mi gitti? Ha, burada da şey yapmışlar. Ben diyorum niye burada? Ayrıca 16K da para veriyor. Çok güzel para veriyor. Bu slotlardan gold coin'de kasabiliyorsunuz. Bu aynen bu şunların içinde uğramadığımız slotun biri herhalde. Bir daha deneyeceğim. Aynen. Makro engellemek için koydukları slotun biri büyük ihtimalle. Buradan gold coin'inizi kasabilirsiniz. Tertemiz. Bunun da kârını edebilirsiniz. Burada mageler içinde var. Mele, mage, okçu olarak ayırmışlar. Estand'la alakalı burada bakabilirsiniz. Hangi slotta ne atıyor. Bunlar daha detaylı. Estand'ın dropları yani coin'leri bana göre biraz daha düşük. Çünkü 4 char geniye bırakabiliyorsunuz. Orada daha çok multi char'lar. Burada tek char'la farm atmaya yönelik olduğu için burası daha zor olacak. Estant bir tık daha daha kolay olacak. Goblinlere de son bir kez bakmak istiyorum. Goblinlerin durumu neydi? Bunlar da Noah kağıdıyla 5K para atıyor. Bakalım başka ne var burada? Bu beyarlara bakalım. 4K, 5K para atmakta. Bunların da rahatlıkla farmını yapabilirsiniz. Coin atıyor. Başka hiçbir şey yok. Ama 5K deyip geçmeyin. Şuraya koyduğunuzda makineli tüfek gibi okçular tarıyor tüm slotları. Ve hepsinden deli gibi para yağıyor. Yani şurada mesela bir geniyemiz var mı? NPC'den almak lazım. Yani şurada seri seri Z yapacağız mesela diyelim. Habire 4K, 5K, 4K, 5K. Diğerlerinde olduğu gibi burada öyle bir sorun yok. Ayrıca mana da yemez büyük ihtimal. Düşük skill'leri de kullanırsanız. Yani şu an kaç tane kestik? 4, 5, 7, 9, 10, 11 ki geniye normal geniye daha hızlı vuruyor. Yani şu an 50K para aldık mesela. Diğer slotlarda 3 tane yaratık keseceğinize burada daha hızlı kesebilirsiniz. Ama tabi bunların da buranın da illaki KS'si olacaktır. Karı düşük olduğu için çok gelen olmayabilir belki ama yine de dert bitmeyecek. Çünkü kalabalık bir sunucu olacak. Greller de okçular için bir slot olması lazım. Evet. Burada da ne atıyor? Hemen bakalım. Burası da gene coin Hyper Noah'la kasılacak slot fakat neden bu kadar az para attı bilmiyorum. Canı düşük olduğu için belki de okçular için olduğu için olabilir. Şurada Hellhound'lar var. Son bir kez onlara da bakalım. Ondan sonra başka çok da böyle slotları gösterecek bir şey yok. Denedik. Parası ne kadar atıyor? Kağıt için kağıt kasmak istiyorsanız ben kağıt kasmayı çok sadece Forgotten slotlarında deneyebilirsiniz. Onlar daha mantıklı diye düşünüyorum. Bir de CZ'ye bakalım gelmişken. Hemen kısaca bir CZ turu da atalım. 7 slotuna bakalım.
Burada en mantıklı slot, eğer arkadaşlarınız varsa, kalabalıksanız en iyi farm atılacak slot Pride'lar. Burada Party MS var. Yazdığına göre içinde Silver Bar ve Gold Bar dropları mevcut. Ayrıca %100 son boss'undan da takı drop'u elde edebiliyorsunuz. Biraz güçlü yaratıklar ama 2 kişi veya 3 kişi rahatlıkla dönebilirsiniz. Hobgoblinlerden Gold Coin atıyor. Ayrıca bu Space drop'u var. İleride Evil'ler var. Aoşlar var. Aoşlarda 4M drop'u var. Buradaki Evil'lerde de yine 4M drop'u var. Buradaki Paramon'larda da 4M coin drop'u mevcut. 1.53 şekilde Evil'de var. Paramon'a da bakacağım. Aynıdır büyük ihtimalle. 1.53 şekilde Paramon'da da 4M drop'u var. Bir de ağaçlarda 1M drop'u var. Gold coin artı bu space drop'u var. Okçular için güzel, vazgeçilmez bir slot olacak gene. Canları düşük, daha fazla damage yedikleri için rahatlıkla farm atılabilecek slot. Ama dediğim gibi elle farm atmaya yönelik buralar. AFK bırakmazlar CZ'de sizin. Bir diğer vereceğim öneri de trollerden hem gold coin atmakta hem de oyunda sadece belli bir süre boyunca artı 9'a basabileceğiniz tek item olan Weapon Breaker'ı böyle bu trollerden elde edebiliyorsunuz. Yani oyunun başlangıcında herhangi bir Jamadar antidefi olmadığı için bu itemin artı 8'i, hele ki 9'una bilmiyorum ev araba verirler herhalde. Ama 8'i de çok değerli olacaktır. Middle class bir item olduğu için de basma oranları daha yüksektir diye düşünüyorum. Rahatlıkla 8'e basılabilir, güzel paralara satabilir veya kullanabilirsiniz. Troll ailesinin hepsinde var bu drop. Burada Troll Warrior'da 0.50. Diğerlerinde farklı mıydı? Hemen ona da bakalım. Bunlar da 0.50. Trollerde de 0.25, yani TV'de 45K canı var. Biraz daha fazla drop'u var bu itemin. Ama tabii TV'de kasmak da biraz daha diğer yaratıklara göre zor olacaktır. 19K'da Troll Warrior'un attığı coin var. Normal trollün ne kadar bir bakalım. Trollün kesmesi de normali basit. TV tabii biraz daha zor. Bunun içinden de 15K coin atıyor. Buranın farmı da yapılabilir. Ayrıca son bir göstereceğim yer kaldı. Bowl'da da arkadaşlar, Bowl'da da bu oyunun, bir ölelim şurada. B1'e atlayalım. B2 bayağı dolu. Bu oyunun en çok garibanlarını sevindiren, oyun boyu sadece GB'cilere farm atmasını sağlayan başka bir slot daha var. Hemen ona da bakalım. Burada random slotu var. Random yaratıkların çıktığı. Loose slotu var mesela burada random. Bu slot başlangıçta en düşük haliyle çıkıyor. Sonra sırayla yüksele yüksele gidiyor. İçerisindeki droplar bu şekilde silver bar ve buradaki gruptan atmakta. Bunlarla beraber rahatlıkla burada da random farmınızı atabilirsiniz. Nick'in güzelmiş kanka ama CC yok. Ne yazık ki herhangi bir şey almadım ustan. Bunları göstermek için. Slotta da aynı şekilde. Bunları gene Trina gruplarını ve Avarice'ları, Silver Gem'leri elde edebilirsiniz.
Bahçe farmı ile aynı. Bahçe farmında sadece yukarıda gold bar atıyordu sanırım. Burada da atıyor mu bilmiyorum devamında. Eğer gold bar drop'u varsa onlar da etkiler. Son bir göstereceğim bir şey var. Eğer duruyorlarsa şurada bir yaratıklar var. Sizlere onları göstermek isterim. Bakalım kesmişler mi, duruyorlar mı? Ha, buradalar. 70 Quest Box diye bir yaratık var. Burada şu kağıtlardan atıyor içerisinden. Ama tabii düşük oranda %2.85 diyor. Bunun içerisinden gold coin ile beraber diyor şey elde edebilirsin. Bir tanesini kesebiliyoruz mu acaba? Belki içinden direkt atar. Yok, atmadı. Bunun içerisinden çıkan kağıtla gidiyorsun bir M karşısında çözünde kırıyorsun. Sana rastgele bir 70 silah veriyor. Onun da bilgisini verelim. Buradaki 70-80 görevlerinde de yaratıklara bir kere vurmanız yeterli. Solo oyuncular için bunu da düşünmüşler. En azından görev için uğraşmasınlar diye. Başka da şimdilik gösterebileceğimiz, anlatabileceğimiz bir şey yok. Official'a 2 gün kaldı. Beta bitmek üzere. Hala başlamadıysanız beta'ya gelip burada beta'da da PK'nızı atabilir. Ödüllü etkinliklere katılabilirsiniz. Ayrıca burada KC'leri de elde edebilirsiniz. Şu an gündüz saat kaç? Hemen bakalım. Saat 20.41. 21'de kaçtan CR'de falan bunlar 300-500 bir K'lı olarak açılıyor. Şimdi düşük oranlarla açılmış. Zaten soloya 20 kill vermiş. Bir şekilde hallolur. Çünkü ranka baksanıza 30'ar K rank tutmuş mageler. Bunlar nasıl nickler böyle? Tıkkın dıs tıkı tıkı dıs tıkı. <laughs> Bunlar kafayı yemişler. Klanın ismiymiş o, pardon. Vatlar değil mi bunlar? Aynen Vatlar. Bakkal 29, Fatih İstanbul, Bozok. Şimdi bunlar arkadaşlar biraz çok fazla böyle hayatsız bir şekilde oynadıkları için 20. çarları falandır büyük ihtimal. 50 KNP kasıp yeni çar açıyorlardır. 50 KNP kasıp yeni kliente geçiyorlardır. Ve bu şekilde çekilişlere hepsi katılmaya hak kazanıyorlar. Çok güzel çekilişler var. Fakat bizim çok vaktimiz olmadığı için katılamadık. Ama son 2 gün ben de PK atacağım. 50K soluna EP kasıp yetiştirmeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Beta'yı kaçırmayın. Ayrıca Official'a da 2 gün kaldı. HomeKoWorld'ü zorlamaya devam.